Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tülbentin kenarına güzel bir boncuk oyası yapalım. Boncuk oyası, boncuğumu göstererek başlamak istiyorum yakından. Bu boncuk kum boncuktan biraz iri ama şu her zaman kullandığımız renkli taş boncuklara göre de biraz küçük bir boncuk. Siz bu örneği isterseniz daha büyük boncuklarla da yapabilirsiniz. Yani daha iri boy boncuktan tek bir tane kullanarak yapabilirsiniz. Ben şimdi üçer üçer kullanacağım. Rengi aslında yazmayla şu anda biraz farklı gibi duruyor ama sanıyorum ışıktan. Çok şükür bu yazmaya göre bir ip ve boncuk bulabildim. Bu yeşili bulmak çok zor oluyor. Yeşilde çok fazla ton seçeneği var ama bu yeşili bulmak çok zor oluyordu benim için. Yazmamın markası Kaşmir. Hemen şöyle göstermek istiyorum. İki zincir çekip kenarını tığladım ben. Hafifçe de düzelttim ütüyle. Şimdi hemen oyama başlamak istiyorum. İpimin renk numarasını da söyleyeyim. Böyle bir zeytin yeşili yazma. Kenarına ip bulmakta çok zorlandığımı söylemiştim. Oyalı markanın 470 numara ipi. Şöyle markayı da göstermek istiyorum. Oyalı'nın 470 numara ipi. En uygun ip şu ana kadar gördüğüm yeşiller içinde. Bu yazmadan daha önce de bir kere oyalamıştım. Kenarına kullandığım yeşili ya ben bile çok beğenerek yapmamıştım. Çünkü çok zor olmuştu renk bulmak. Yazma çok güzel ama rengini tutturmak biraz zor oluyor. İki sıra boncuklu bir örnek başlayacağım arkadaşlar. Bu örnek bir arkadaşımın isteği. Onun için yani örnekle ilgili çok eleştiri geliyor son günlerde. Bu yazmaya bu örnek yapılmazdı falan diye ama örnekler genellikle benim seçimim olmuyor. Bunu buradan belirtmek istiyorum. İlmeğimi oluşturacağım. Biraz yakınlaştıralım. İlmeğimi oluşturdum. Her zaman söylediğim gibi gene yazmanın köşesinden değil, şöyle yaklaşık bir karış iç kısmından başlıyorum. İpimi tutturuyorum tığ battıdan. Sadece ipi tutturduğum kısımda üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bunu daha sonrasında yapmayacağım. Üzerine de 2 tığ battıdan daha uzun, 3 tığ battı kadar şöyle eğerek de göstermek istiyorum. Şu kadar yatırdığım zaman yaklaşık 3 tane tığ battı uzunluğunda oluyor. 3 tığ battı uzunluğunda örümceğimi yapıyorum. Sonra bir sonrakine tutturdum. Bu şekilde. İpimin katını açtım ama aslında ip çok kıvrak, güzel bir ip. Yani örmesi zor değil. Bu markayı daha önce kullanmadıysanız fiyatı çok uygun oluyor genellikle. Denenebilecek nitelikte ipler. Bir de yıkandığı zaman filan solar mı diye korkmuştum ben. Yıkandığında da renk değişikliği olmuyor. Çünkü biliyorsunuz bazı markalarda kullanırken ucuna yaptığınız oya her yıkamada rengi biraz daha kötü olur. Yani bu öyle olmadı.
Hiç duymadım, ilk kez duydum falan diyorsanız eğer, ben kullandım. Oyasını yıkadık da, kaç kere yıkadık hem de hiçbir sıkıntı yaşanmadı. Örümcekleri uzun yapmak burada önemli oluyor. Hemen bir sonrakine. İlk sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrar örümceğimi alıyorum. Bir sonrakine örümceğimi alıyorum tekrar. Bir sonraki tığ battıdan tekrar örümceğimi alıyorum. Örümceklerin biraz bunda uzun olması gerekiyor. Çünkü beşer beşer toplandığı için bu örnekte 5 tane için kısa yaparsanız eğer kenarlarda kalanlar kötü durur. Yani çekilmiş gibi, sündürülmüş gibi duracaktır. Beşer beşer toplayacağım. Bu nedenle ben büyük yapıyorum örümceklerimi. Daha önceden benim videolarımı izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Genellikle örümcekler konusunda çok büyük yapmayalım derim. Ama bu sefer büyük yapabiliriz. Çünkü büyük örümcek isteyen bir örnek bu örnek. Buna benzer de daha öncesinde yaptığım oyalarda, videolarda uyarmıştım. Yani bu örümcekler uzun olmalı. Bu örnek uzun örümcek istiyor diye. Biraz daha yapacağım. Sonra hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Alt kısmında yeterli alanım olmazsa üst kısmını gösteremeyeceğim çünkü. Bu şekilde yapıyorum ben. Şimdi renk çok güzel. Boncuk da çok güzel oldu bence ucuna. Bu örnek çok güzel olacak. Güle güle kullansın sahibi. Ben seçmedim bu örneği ama çok güzel bir seçim oldu. Bu şekilde bu yazmanın kenarını ilk sırada dolaşacağız. Şimdi ben daha fazla buna devam etmeyeceğim. Birazcık hızlandıracağım burayı. Örümcekler ilk sıra bittiğinde böyle bir görüntü oluyor. Hemen ben birazcık daha yapıp üst sıranın yapılışını göstermek istiyorum. Ben gösterecek kadar yaptım arkadaşlar üst kısmın yapılışını. Alt kısmımız bittiğinde örümcekler böyle bir görüntüsü oluyor örümceklerimizin. Şimdi hemen hem üst kısmın yapılışına, boncuklarının yerleştirilmesine geçelim. Hem de oyamızı tamamlamış olacağız böylelikle. İpimi bırakıyorum. Hemen diğer boncuğumdan devam edeceğim. Biraz boncuk kaydıralım öne doğru. İki sıra bir örnek olduğu için siz alt kısmı bitirdikten sonra benim gibi ikinci sıra gibi başlamayarak kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Hemen boncuğumu biraz yakına getiriyorum.
Bir ilmek oluşturup başlıyorum ben burada. Sonra geldim. Örümceklerin hep aynı yönden çekilmesi burada çok önemli oluyor. Hep ön taraftan çekeceğim ben burada. Önde, arkada ve orta tarafta var. Şöyle göstereyim. Ben hep önden 1, 2, 3, 4, 5 taneyi geçirdim tığıma. Hepsini birden bu şekilde kaldırıyorum. İçinden geçiyorum. Sık iğnemi yaptım ve örümceğimi tutturmuş oldum. İlmeğimi örümceklerime tutturmuş oldum. Bu şekilde. Bu kısım yapıldıktan sonra üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 6 tane çekelim hatta. Sonra 3 tane boncuk kaydırıyorum. Çok sımsıkı olmayacak şekilde 3 boncuğumu düğümlüyorum. Çok sımsıkı yaparsanız bu salkım duruşu güzel durmuyor arkadaşlar. Çok sıkı olmasın. Üzerine tekrar 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Geri geliyorum. Ön taraftan 1, 2, 3, yavaş gösteriyorum, 4, 5 tanesine girdim. Hepsini birden yukarı doğru çekiyorum. İpimi içinden geçiriyorum bu şekilde. Sık iğnemi yaptım, zincirimi tutturdum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. 3 tane boncuğumu kaydırıyorum. Boncuğun rengine de bayılmamak mümkün değil. Sonra üzerine tekrar 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Gene ön taraftan şöyle bir görmek istiyorum arkadaşlar, yanlış olmasın. Önden, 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 önden 5 tane girdim. Hepsini birden yukarıya çekiyorum bu şekilde. Şu en baştakinde bir sorun oldu. Onu tekrar açacağım arkadaşlar. Arkada kalmış biraz. Şöyle göstereyim. Onu hemen şöyle çekmek istiyorum tek başına. Hepsini çektim. İçinden geçiyorum topluca. Ve zincirimi tutturuyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Üzerine 3 tane boncuğumu gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Çok sımsıkı olmamalı. Tekrar 6 tane zincirimi çekiyorum. Geldim tekrar önden 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğime giriyorum. Açtım hepsini. İçinden geçiyorum.
İpimle ve zincirimi tutturuyorum. Ben bunun bu alt kısmını bitireceğim arkadaşlar. Sonra da hemen ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Ben yapılışının anlaşıldığını düşünüyorum. Hemen ütüleyip getireceğim. Ben birazcık ütüledim arkadaşlar. Şöyle örneğimi göstermek istiyorum. Çok güzel bir örnek oluyor. Bence bu renkle de çok güzel kendini gösterdi diye düşünüyorum. Size burada söylemem gereken bir şey daha var. Onu da atlamamış olalım. Ya oya bittiğinde, sizin oyanız bittiğinde, ben şu anda en baştan sonuna kadar yapmadığım için benimkinde öyle bir şey olmadı ama buraya tekrar gelip zinciri tutturacağınız için şu en baştaki örümcekleriniz sizin daha muntazam durur. Her iki taraftan çekildiği için. Benim diğerleri gibi duracaktır o da. Ama şu anda benimkinin bir tarafı boşta olduğu için biraz ütünün altında ezildi. O düzeliyor eğer diğer taraftan yapıp bitirip kavuşturduğunuz zaman. Oya çok güzel. Yani beğenmemek, renkle de çok güzel oldu bence. Mümkün değil. Ben çok beğendim. Yaptığım arkadaşım da inşallah güle güle kullanır. İlk fırsatta bundan kendime de aynı renklerle yapmak istiyorum. Çünkü çok güzel oldu bence. Şimdiden yapmak, denemek isteyen tüm arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Yazmamın markasını tekrar söylemek istiyorum. Yazmamın markası Kaşmir'di. Bu renk çünkü tüm yazma markalarında bulunmuyor. Siz de eğer beğendiyseniz, yapmak, denemek isterseniz yapın, deneyin. Şimdiden ellerinize sağlık.